Herkese merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler güncel enerjide ne düşünüyor, ne hissediyor, harekete geçer mi? Şu anki duygu olarak, düşünce olarak, his olarak yansıtmadığı her duygu düşünceyi bilinçaltından öğrenmeye niyet edelim. Ve alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için geçerli. Videoyu beğenip bana abone olanlar için geçerli olacak bu kolektif. Zamansız zamanıdır. Burada ne zaman karşına çıkarsa o zamandan itibaren düşünerek alabilirsiniz ve hiçbir şey tesadüf değildir arkadaşlar. Şu an güncel enerjideki duygu düşüncelerine bakalım. Şu anda mantık çalıştıran bir enerjide gözükse de, ketum baskın bir karakterde olsa da arkadaşlar, bu insanlar şu anki enerjide size karşı inat, ego, gurur çalıştırıp kendi yapısında haklı bulduğu sebeplerden dolayı uzaklaşmayı, sessiz kalmayı, eylemsiz kalmayı, hareketsiz kalmayı planladığı bir enerjide ama çok yoğun duygular var. Yani burada duyguları ile mantık arasında kalmış, duyguları ile hmm, ego, gurur, inat çalıştırdığı konular arasında kalmış olabilir ama çok yoğun duygusu var. Özellikle erkek olan tarafların daha yoğun duyguları olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çünkü burada kaçış modunda kalmak istemeyen ve daha çok çözemeyen bir enerjide olduğunu savundu. Çok özlemiş, özlem duygusu çok yoğun bu açılımda. Özellikle ilişkinizi, birlikteliğinizi, bir arada olmanızı çok özlemiş. Aradaki engel durumlarını çok fazlasıyla düşündüğü bir enerjide belki birbirinizi engellediniz. Belki mesafeli olmak zorunda kaldığınız konu durumlar, aşamadığınız konular olabilir. Bu parasal doğrultu bile olabilir. Şu anki enerjide diyor ki yani ben sana karşı altılı bir vakitte adım atacağım. Çok özledim. Çok yoğun ilişkimizi yaşamak istiyorum. Ne kadar uzaklaşmış, ne kadar soğuk olursak olalım benim sana karşı mevcut koşuldaki düşüncelerim, duygularım bitmedi. Evet, tartıştığımız konuların etkisinde kalıp sana pasif davranmış olabilirim. Ama sen de mantık çalıştırdın, ben de mantık çalıştırıyorum dedi. Şu an zamana bırakmak istemiyor. Sanırım çok zamana bıraktınız. altı, üç, iki ve dokuz vadesinden beri ayrı olanlar için geçerli. Örnek verecek olursak dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay, dokuzuncu ay. İşte dokuzlu bir saat dilimi, dokuzlu tarihlerde ayrılmış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı e, aklınızdaki kişi diyor ki ya çok sessiz kaldık, çok çabalamak isteyip tartıştık, çok da zamanı bıraktık açıkçası ve biz mantıksal olanı tercih etmedik diyor. Yani şu anki sessizliğiniz mecburi koşul ve durumlardan kaynaklı. O yüzden bu sessizliği altı vadesinde net adımla sağlayacak olarak gözüküyor. Başka neler söyleyecek? Bir kere bu aralar çok sık kadersel döngüler doğrultusunda karşılaşmalar, denk gelmeler, onu hatırlatacak şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü o da öyle bir etki altında. Şu aralar çok fazla sizi anımsayan, hatırlayan, belki rüyalarında gören bir enerjide kendisi. Ve çok beğeniyor arkadaşlar sizi. Karakter olarak, yapı olarak, davranış olarak, e, stil olarak, yaşam tarzı olarak sizleri çok fazlasıyla beğenip hayran kalan bir enerjisi var. Ve diyor ki Birbirimize karşı var olan hisleri sunmak yerine niye bu kadar sessiz kalıp birbirimize ego çalıştırdık? Yani benim buradaki niyetim aşkı, sevgiyi, tutkuyu büyütmekti. Neden olduramadık sorusunu çok fazlasıyla soruyor. Ve sizin duygularınızdan emin değil. Yani şu an ben seviyorum ama sen sevmiyorsun diyen bir enerjide. Yani erkek olanlar daha yoğun seven bir enerjide gibi. Ve duygularıma karşılık alamadım, e, hislerime karşılık alamadım. Aldıysa bile şu anda alamadığı bir enerjide olabilir. Ve sevgisel anlamdaki bütünlüğü bakın görseldeki gördüğü üzere, gördüğünüz üzere aklınızdaki kişi sevgisel anlamdaki bütünlüğü böyle tariflendiriyor. Yani eğer birbirimizi sevseydik, eğer birbirimize yoğun duygularımız olsaydı, eğer benim kadar sevseydin bana karşı sevgini gösterirdin dedi. Çünkü aranızdaki çekim inanılmaz. Yani birbirinize duyduğunuz sadece aşk, tutku değil arkadaşlar. Birbirinize karşı bir çekim var. Zaman geçse de, mekan geçse de, durum olsa da, ne bileyim farklı konu ve durumlarınız olsa da şu çekim dediğimiz kavramdan çıkamıyorsunuz. O da aynı şeyi savunuyor. Yani bende de aynı şeyler olan bir enerjide dediği bir zihniyeti var. Artık hayatında mucizeler olsun isteyen bir karakter. Diyor ki ben artık sağlıklı bir ilişki yürütmek istiyorum. Tıpkı bu pozisyonda olma arzusu içerisinde. Koşulsuz ve e, yoğun duyguları olan bir insan. Yani senden bir karşılık beklemiyorum. Benim duygularım çok yoğun diyen bir enerjisi var. Ve artık bu ilişkide bir mucize olsun ya diyen bir karakter kendisi. Ve ilişkinizdeki düzelmeler bence çok yakın. Çünkü biliyorsunuz ki aklınızdaki kişilerle yaşadığınız bu çekim doğrultusu birbirinizden uzaklaşabileceğiniz potansiyelde değil. Birbirinizle o bağlantıyı koparamıyorsunuz. Biz ruh alev ikiz bağlantısı deriz. Sizler kader dersiniz. Yani yapı olarak baktığımızda aklınızdaki kişiyle duygusal ve kalp bağındaki o kopma, bitirme, sonlandırma, kestirip atma bir türlü işlemiyor kalbe, kalbinize. O yüzden buradaki enerjiye baktığımızda artık tekrar tekrar denemekten çok duygularla hareket etmeyi öğrenmelisiniz. Peki neler olur? Şimdi direndiğiniz, problem oluşturduğunuz ya da yanlış düşündüğünüz ya da kafada çok kurduğunuz konularla ilgili olarak yüzleşmeler adım sonrası ikili bir vakitte olacak. Yani ilişkiniz başladı altılı bir vakitte ya da bir adım aldınız. İki hafta, iki gün ikili tarihlerde ya da o ilişkinin iki aylık döneminde bu sorun ve durumu sevgisel anlamda çözeceksiniz. Yani orta yolu bulacaksınız. Dengeye gelmesini beklediğiniz konular varsa dengeye gelecek. Üçüncü şahıs enerjileriyle ilgili yaptığı yanlış durum ve olaylar varsa şu anki enerjide sakladığı, gizlediği, dengeye gelemediği bu aile, çevre, arkadaş, eş faktörleri olabilir arkadaşlar. Ve bundan kaynaklı dengeye gelemediyse size karşı attığı adımlar doğrultusunda artık dengeye gelerek bu ilişkiyi kaybetmek istemediğini savunacak. Ve o yüzden size karşı yapacağı eylemler, davranışlar, durumlar e, sizle Tam da sizi memnun edebilecek tarzda. Çünkü artık bitmesi gerekeni bitirecek, sonlandırması gerekeni sonlandıracak. Sizden sakladığı bir durum var. Bununla da yüzleşmeyi öğrenecek arkadaşlar. Çünkü burada sizinle bu konuyu konuşarak fikrinizi almaya çalışacak. Yaptığı bir yanlış, belki biliyorsun, söylemedin. Ee, belki kişi sana itiraf edemedi ama fark ettin, sezdin. Bunlar olabilir. Şu anda bunlarla ilgili olarak da sizde konuşma ihtiyacı var. Çünkü şu an hiç mutlu değil hayatından. Ve size yaptığı bu yanlışsa da bu yanlış doğrultusunda çok fazlasıyla ezilmiş olarak gözüküyor. Çok büyük hayranlığınız ya. Yani buradaki enerjiye baktığımda araba kartı, güneş kartı, yani burada çok güzel bir başlangıcınız var ve bu bunu inşa etmeniz gerekiyor. Bu duyguları kaybetmemeniz gerekiyor. Çok zamana bırakıldığı için duygularda bir tetiklenme durumu var. Artık birbirinizi görmezden gelmenizin e, pek bir manası olmadığını, sizden yardım beklediğini, yani artık duygu olarak, düşünce olarak yardım beklediğini, artık inkar etmeyi bırakmanızı, yani onu unuttuğunuzu, zamana bıraktığınızı, umursamadığınızı gösterdiğiniz eylemleri artık bir kenara bırakıp ortak paydada buluşmak adına çabalamak, eyleme geçmek, harekete geçmek ya da onun hareketine olumlu cevaplar verme arzusunu bekleyen bir yapıda kendisi. Çünkü çok cesarete gelememiş, çok böyle bahsedememiş, anlatamamış ya da böyle büyük büyük adımlar atamamış kişi ve bununla ilgili diyor ki yani senin yüzünden. Ben bana yakışan şekilde yaklaşım sağlamak istiyorum ama senin yüzünden bu hale geldim diyen bir karakter kendisi. Kendisinin bir çocuğu olabilir, çocukla ilgili konu ve durumları olabilir arkadaşlar. Ya da şu aralar çok fazla baba anne olma arzusu içerisinde olabilir. Belki de sizi çocuğu kadar böyle çocuk ruhlu bulduğu için belki de çocuksu ruh haliyle seven bir enerjide olabilir. Belki kendisi de çocuk ruhlu olabilir. Ama diyor ki gerçekten yoğun duygularım var ve bu masum duygular çıkarsız. Sana karşı çıkan, çıkarsız, üzüntü, keder oluşturabilecek konudan çok neşe, mutluluk verecek konulara odaklanarak artık beni sevmeyi dene diyerek size, ya sizin duygularınıza inanmadığı için bence böyle bir konuşma tarzı yapıyor. Artık duygularına inanmak isteyen bir karakter. O da zamana bırakıp sessiz kalmanızdan kaynaklı ve çok kızdığı konular var aslında ama ona rağmen tekrar adım atarım diyerek bu ilişkiyi tekrar inşa edersiniz. Aradaki üçüncü şahıs enerjileri yedi vadesinde çıkacak gibi gözüküyor. Ee, ya da yedili bir vakitte artık çözüme kavuşturup yolunuza sıfırdan dümdüz bir şekilde devamlılık sağlayabilirsiniz. Ama şu anda kızdığı bir konu var ve bu kız, kızdığı konu durumu geri planda bırakıp duygusal yaklaşım sağlayacağını gördüm. O da ilk e, altılı bir tarih olarak gözüküyor.